Sözlerime başlamadan önce ben de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyorum. Devletimiz, Cumhuriyetimiz payidar olsun. Adalet bir devleti ve milleti ayakta tutan temel değerlerin başında gelmektedir. Güçlü ve etkin bir adalet, sosyal barışın yanı sıra toplumsal güven ve hukuki istikrara bağlı olarak güçlü ekonomiyi de beraberinde getirmektedir. Adalet insan eliyle gerçekleşir. Adaletin tecellisinde hukuk kuralları kadar hatta daha fazla onları uygulayanların rolü vardır. Dolayısıyla hukukçuların nitelikli olması adaletin gerçekleşmesinde çok önemlidir. İyi yetişkin, bilgili ve erdemli hukukçular yetiştirmek günümüzde dünyanın her yerinde bir numaralı problemdir. İyi hukukçu olmak, kalmak da fevkalade zordur. Kıymetli misafirler, yenilenen ve güçlenen yapısı, güven veren adalet için etkin eğitim anlayışını temel alan vizyonuyla çalışmalarına ara vermeden devam eden Türkiye Adalet Akademisi, aday eğitimi, hakim savcı eğitimleri, kamu kurumlarına yönelik hukuk ve adalet konularında düzenlenen hizmet içi eğitimler ile yabancı ülke hakim savcılarına yönelik yurt dışı eğitimler olmak üzere dört temel alanda eğitim faaliyetlerini sürdürmektedir. Kıymetli misafirler, adalet mülkün temelidir, aile ise toplumun temelidir. Anayasamızın ailenin korunması ve çocuk hakları başlıklı kırk birinci maddesi aile Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocukların korunması için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar hükmüne yer vermiştir. bin dokuz yüz yirmi altı yılında yürürlüğe giren Türk Medeni Kanunu'nda yer alan aile hukukuna ilişkin düzenlemeler, anlaşmalı boşanma ve nafaka konuları dışında büyük kapsamlı olarak değişiklik yapılmadan dört bin yedi yüz yirmi bir sayılı Medeni Kanun'un da dil sadeleştirilerek temel konular aynen korunmuştur. Akademi olarak gerek aday eğitim programlarında gerekse meslek içi eğitimlerinde yıllık eğitim planlarımızda aile hukuku ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulamalarında her dönem yer vermekteyiz. Türk adalet sisteminin gelişimine katkı sağlamak ve akademinin kurumsal kapasitesini güçlendirmek amacıyla Avrupa Konseyi ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere ilgili ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlarla işbirliği yapıyoruz. Protokoller imzalıyoruz, projeler üretiyoruz. Yapılan değerlendirmeler ekonomik ve toplumsal değişim dikkate alındığında mevzuatın değerlendirilmesi ve aile hukukuna ilişkin sorunların çözümüne katkı sunmak amacıyla aile mahkemelerinin etkinliğinin artırılması, aile üyelerinin haklarının daha iyi korunması projesini Avrupa Konseyi ile işbirliği içerisinde başlattık.
Projemiz adalet ve aile gibi iki önemli kavramın temelinde yükselmektedir. Bu iki kavramın merkezinde zor, sorunlara hukuki çözümlerin geliştirilmesi ve aile mahkemelerinin etkinliğinin artırılması hedeflendiğinden sonuçları itibariyle sadece yargı sektörünü değil, esasen tüm toplumu ilgilendirmektedir. Projemiz aile mahkemelerini, aile mahkemelerinin kuruluş, görev ve yargılama usullerine dair kanunun yürürlüğe girdiği on sekiz bir iki bin üç tarihinden günümüze kadar ilk defa bütün olarak ele almaktadır. Aile hukukunda ortaya çıkan güncel sorunlar altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun uygulamaları çalışma konuları arasındadır. Kıymetli misafirler, proje kapsamında analiz çalışmaları, tematik toplantılar, çalıştaylar pilot illerimizde gerçekleştirilmiştir. Avrupa ülkelerindeki uygulamaların analizi için Almanya, Fransa, İsviçre, İngiltere gibi ülkelere çalışma ziyaretleri yapılmıştır. Yapılan çalışmalarda temiz ayrılık ilkesi ile kirli çamaşırlar mahkemede temizlenmez sözünün aile hukukunda temel alınarak reformlar yapıldığını gördük. Kusura dayalı boşanma uygulamasının terk edildiğini, boşanma sürecinin basitleştirildiğini, taraflardan birinin birlikte yaşamayı istememesinin boşanma kararı için yeterli olduğunu gördük. Boşanma sürecine ilişkin özel usul yasalarının olduğunu, boşanma davaları, finansal davalar ve çocuğa ilişkin davalar olmak üzere sürecin ayrıştığını ve sadeleştiğini gördük. Aile hukukunda yeni problemler alanların ortaya çıktığını da tespit ettik. Özellikle velayete ilişkin dava sayılarının Avrupa ülkelerinde de hızlıca arttığını gördük. Şunu da belirtmek isterim ki toplum değişiyor ve dönüşüyor. Aile değişimin ve dönüşümün en hızlı yaşandığı toplumsal yapıdır. Bu değişim karşısında aile hukukuna ilişkin kuralların sabit kalması beklenemez. Aileyi korumak, toplumun ihtiyaç duyduğu ve yaşadığı değişime uygun problemleri çözen hukuk sistemiyle mümkün olabilecektir. Türk toplumunda aile hukuku ile ilişkin uygulamalar yoğun bir şekilde tartışılmakta, mahkemelerin verdiği kararlar medyada geniş yer bulmaktadır. Aile hukuku alanında yaşanan güncel sorunlara değinmek, başka ülkelerdeki iyi uygulama örnekleriyle karşılaştırma yapmak, aksaklıklara çözüm olabilecek alternatif yaklaşımları değerlendirmek üzere Uluslararası Aile Hukuku Sempozyumunu düzenliyoruz. sekiz oturumda aile hukukuna ilişkin tüm konular ulusal ve uluslararası katılımcılarla ele alınacak. Sözlerime son verirken sempozyumun hedeflenen amaçlarına ulaşmasını ve başarılı çıktılar elde edilmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.